İsviçre bankalarının namını en az bir kere duymuşsunuzdur. Çok zengin ama pek de masum olmayan kişilerle anılırlar. Ülkelerdeki siyasetçiler, Orta Doğu Afrika'daki diktatörler, Escobar gibi suç örgütü liderleri, yani çok parası olan ama bu paranın nereden geldiğini açıklamakta güçlük çeken ve çok parası olduğunun bilinmesini istemeyen kişiler. Hitler'in servetinin İsviçre bankalarında yattığı söylenir mesela. Veya ne bileyim Hollywood filmlerinde hep bir gizemli İsviçre Bankası sahnesi olur. Peki yıl olmuş artık 2025. Bu İsviçre Bankası efsanesi hala devam ediyor mu? Gerçekten de hala o numaralı hesaplar var mı? İsviçre bankaları cidden bunu kimseye söylemiyorlar mı? İsviçre hala zenginlerin kaçış adresi mi? Size ufak bir spoiler vereyim. 3 yıl önce en büyük ikinci İsveç bankası olan Credit Suisse'in 30 binden fazla müşterisinin verileri sızdırıldı mesela. Bu listede suçlular, mafya liderleri de vardı. Epey tanıdık ülke yöneticileri de. Listeye videonun ilerleyen kısımlarında detaylı bir şekilde bakacağız. Neyse, daha 1700'lerden başlayarak bu İsviçre Bankası efsanesinin nasıl adım adım oluşturulduğunu sizler için araştırdım. Geçmişe bir gideceğiz yani. Ama öncesinde günümüz İsviçre'sinin ne kadar zengin olduğundan çok kısa bahsetmem lazım. Bir İsviçre frangı 52 lira. Yani dolardan da eurodan da daha değerli. Tabii ki de bir ülkeye sırf para birimi değerli diye zengin diyemeyiz. Kişi başına düşen milli gelirlerine bakıyorsunuz 110 bin dolar. Yani GDP per capita olarak baktığınızda dünyadaki en zengin dördüncü ülke. Size bir karşılaştırma olsun diye hızlıca söyleyeyim. Kişi başına düşen milli gelir Amerika için 89 bin dolar, Almanya için 59 bin dolar, Türkiye için ise 18 bin dolar. İsviçre'de en düşük çalışan ücreti bile 4000 euro civarlarında. Biliyorum konu İsviçre bankalarına gelsin diye bekliyorsunuz. İşte şu an tam da o noktaya geldik. İsviçre bu kadar zengin tamam da bu zenginlik nereden geliyor diye baktığınızda göreceksiniz ki herhangi petrolleri veya doğalgazları yok. Denize kıyısı olan bir ülke değil, yani bu ticaret için büyük bir dezavantaj. Yalnızca 9 milyon vatandaşları var. Coğrafya olarak Fransa ve Almanya arasında sıkışmış bir ülke. Buna rağmen İsviçre'den görüntülere bakın. Sanki millet çalışmıyor gibi. Yeşilliklerin içinde sakin sakin yaşıyorlar. İnsan da tabii sormadan edemiyor. Bu kadar rahat yaşamın sebebi o gizli saklı kapılar ardında yapılan İsviçre bankacılığı olabilir mi? Ülkenin içinde huzuru sağlayan şey dışarıdaki huzuru kaçıran kara para olabilir mi? Bunu anlayabilmek için 1700'lere dönmemiz lazım. İsviçre'yi ve bankalarını bu kadar özel yapan temelde 3 şey sayabiliriz. Müşterilerin gizliliğini koruma sözü, ülkenin istikrarı ve ülkenin tarafsızlığı. Gizlilik meselesi temelde 1713 yılında başlıyor. O sırada Avrupa'da özellikle Katolikler ve Protestanlar arasında mezhep meselelerinden dolayı bir gerginlik hakim. Örnek vermem gerekirse 14. Louis bir Katolik olarak Protestan olan Fransız aristokratları hain olarak görüp mal varlıklarına el koymak istiyor. İşte Avrupa'nın tamamına böyle bir atmosfer hakimken günümüz İsviçre'sinin sınırları içerisinde olan Cenevre bir hamle yapıyor. Şehir konseyinden banka bilgilerinin üçüncü şahıslara paylaşılmasını yasaklayan bir kanun çıkarıyorlar. İşte bu tarihte ilk defa gizlilik ile İsviçre beraber anılmaya başlıyor. Tabi gizlilik tek başına yetmez. Tarafsızlık ve istikrar da lazım. Gelin tarihte biraz daha ileriye gidelim. 1798 yılında Napolyon pek çok yer gibi İsviçre'yi de işgal ediyor ve burada Helvetia Cumhuriyeti adında Fransa'ya bağlı bir uydu devlet kuruyor. Yani siz o yılların Avrupa'sında Napolyon'un karşısında biriyseniz ve paralarınız İsviçre Bankası'nda duruyorsa artık o paraları unutun yani. Neyse 17 yıl sonra Napolyon kaybettiğinde ve savaş bittiğinde barış görüşmeleri için düzenlenen Viyana Kongresi'nde İsviçre bir fikirle geliyor. Beni bu savaş işlerinden uzak tutun.
Ben de hiçbir zaman aranızdaki tartışmalarda taraf tutmayacağım. Ben Avrupa'nın güvenli limanı olmak istiyorum. Bu fikir herkesin kafasına yatıyor ve İsviçre diğer Avrupa ülkeler tarafından daimi tarafsız olarak kabul ediliyor. Bir daha kimsenin İsviçre asker sokmayacağı konusunda taahhütler veriliyor. Böylece 1815 yılında İsviçre gizliliğin yanında istikrarı ve tarafsızlığı da hanesine yazdırmış oluyor. Tabii ki de 1815 yılındaki yapılan tek bir anlaşmayla günümüzdeki bu İsviçre bankaları efsanesini açıklayamayız. O yüzden gelin bir 100 yıl sonrasına daha gidelim. Birinci Dünya Savaşı çıkıyor, İsviçre bu savaşa da katılmıyor. Fransa ve Almanya gibi birbirleriyle savaşan iki devin arasında bunu yapması İsviçre'nin tarafsızlığının bütün dünya tarafından kabul edildiğinin ve korunduğunun deklaresi oluyor bir nevi. Birinci Dünya Savaşı sırasında ülkeler savaş maliyetlerini finanse edebilmek için kendi ülkesindeki varlıklı kesimlere ağır vergiler getirmeye başlıyorlar. İsviçre bankacılar da işte bu atmosferde gidiyorlar, savaşan ülkelerde broşür dağıtmaya başlıyorlar. Vergiden kaçmak istiyorsanız, malınıza çökülmesinden korkuyorsanız doğru adres İsviçre diyerekten bankalarına müşteri çekiyorlar. Savaş bittiğinde de gerçekten bu İsviçre Bankası efsanesi epey kuvvetlenmiş oluyor ama İsviçre bankaları 2. Dünya Savaşı'na giden süreçte çok büyük iki sınav vermek zorunda kalıyorlar. Ve bunun sonunda da 8 Kasım 1934 tarihinde günümüz İsviçre bankalarının o işlevselliğini yaratan meşhur bir yasa çıkmak zorunda kalıyor. Size bu yasadan bahsedeceğim ama öncesinde vermek durumunda kaldıkları bu iki tane sınavdan bir bahsedeyim. Birincisi 1932 yılında Fransa'da Paris polisi bazı İsviçreli bankacıları Fransız zenginler ile nasıl vergi kaçırılacağı konusunda istişare ederken yakalıyor. Ve sonrasında da gidip bu banka temsilcisinin evine baskın yapıp 2000 tane Fransızın dokümanlarını ele geçiriyorlar. Fark ediyorlar ki ulan bu Fransız elitler İsviçre bankaları aracılığıyla cayır cayır vergi kaçırıyorlar. Bu sefer gidip diğer Fransız vatandaşlarına dokümanların açıklanması için İsviçre'ye baskı yapmaya başlıyorlar. İkinci büyük sebep de Nazilerin Almanya'da iktidara gelişiyle oluşuyor. Naziler Yahudilere baskıyı arttırdıkça Yahudiler de Almanya'daki varlıklarını İsviçre bankalarına kaydırıyorlardı. Bunun olmasını istemeyen Naziler de gittiler İsviçre bankalarına baskı kurmaya başladılar. Bazı bankacılara rüşvet vererek hangi Yahudinin ne kadar serveti olduğunu vesaire öğrenmeye çalışıyorlardı. İşte bu iki olay sonucunda da İsviçre direkt bir kanun tasarısıyla bu ihtimallerin hepsinin önüne geçmek istedi. 1934'te çıkardıkları yasayla birlikte bankacılık işini icra eden kişilerin İsviçre mahkemeleri istemediği sürece müşterilerin bilgilerini herhangi bir üçüncü tarafla paylaşmaları yasaklandı. Bunu yapan olursa da hapse atılacak dendi. İşin ironik yanı ise bu kanunun varlığını diğer ülkelere kabul ettirmeye çalışırken biz Yahudilerin mal varlığını Nazilerden koruyacağız diyerekten bir insani yön vurgulamaya çalıştılar. Ama kanunun kendisi ileride bütün suç paralarının, kara paranın, hatta bizzat Nazilerin paralarının İsviçre'ye akmasının önünü açtı. Biz günümüze doğru ilerlemeye devam edelim. İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor ve tabii ki İsviçre gene savaşa girmiyor. Bu savaş sırasında Nazi subaylarının yağmaladığı Yahudi ailelerinin mücevherleri vesaire hep İsviçre bankalarına yatırılıyor. Hitler'in bizzat en büyük İsviçre bankası olan UBS'te 1.2 1.1 milyar Reichsmark'lık serveti olduğu bile iddia ediliyor. İddia ediliyor diyorum çünkü İsviçre bankaları parayı veren kişi Hitler bile olsa müşterilerin bilgilerini asla ama asla açıklamıyorlar. Tabii Hitler'in bile hesap bilgilerini gizleyen bu bankaların prestiji her geçen gün artıyor. Artık nerede bir kara para var, yolsuzluk var, bir diktatörün kişisel serveti var veya daha da basitçe vergiden kaçmak isteyen zenginler var. Soluğu gidiyorlar İsviçre'de alıyorlar. İşte o isimsiz şekilde açılan numaralı hesaplar vesaire komplo teorisi değil yani. Bir gerçek. 2022 yılında İsviçre'deki ikinci en büyük yatırım bankası olan Credit Suisse'in müşterilerinden 30 bin kadarının verisi sızdırıldı. Müşteri listesinde Ürdün Kralı var, Hüsnü Mübarek'in çocukları var, Sırp, İtalyan uyuşturucu baronları var, Pakistanlı politikacılar var, Ukraynalı Rus oligarklar var. Ben size bu kadar İsviçre bankalarını anlattım, anlatmaya da devam ediyorum ama günümüzde gerçekten de bu sistem hala devam ediyor mu? İsviçre hala ben kimsenin bilgisini açıklamayacağım kardeşim diyebiliyor mu? İnsan kaçakçılığı yaparak, uyuşturucu satarak veya yolsuzluk yaparak elinize 100 milyon dolar geçti. Ben bu parayı ne yapacağım kardeşim diyorsanız size maalesef kötü bir haberim var. İsviçre 2025 yılında sizin için doğru bir seçenek değil. Çünkü artık o filmlere konu olmuş İsviçre bankacılığı ve gizemleri pek de kalmadı. Çünkü uluslararası baskılara dayanamadılar. Gelin şimdi size bu efsane nasıl kayboldu onu anlatayım. Aslında ilk ciddi baskı Amerika'dan geldi. 11 Eylül yaşandıktan sonra ABD bu terör işinin üstüne çok düşünce fark etti ki El-Kaide'nin üst düzey yöneticilerinin bazılarının İsviçre'de banka hesapları varmış gibi duruyor. Burada bir İsviçre bankalarını baskılamaya başladılar. 2008 yılındaki finansal krizden sonra ise bu baskılar iyice arttı. Çünkü ABD ve Avrupa ulan kriz sırasında biz bu parayı nereden bulacağız derken vergi kaçakçılarının üstüne düşmeye başladılar. Ve ABD FATCA'yı yani Foreign Accounts Tax Compliance Act'i yani yabancı hesapların vergi uyumu yasasını çıkardı. Ve buna uyması için de İsviçre'yi zorladı. Yani artık bir ABD vatandaşının dünyanın herhangi bir noktasındaki banka hesap bilgilerinin, mal varlığının vesaire Amerika'ya bildirilmesi zorunlu hale getirildi. Zaten bu kanun çıktığından itibaren İsviçre efsanesi bitmiş gibi bir şey oldu. Sonrasında Avrupa Birliği de İsviçre'yi baskılamaya başladı. Ve 2017 yılında İsviçre bankalar arasındaki otomatik bilgi değiştirme sistemine katıldı. Bu sistem ne derseniz, içinde Türkiye'nin de bulunduğu yüzden fazla ülkenin vatandaşı gelip sizin ülkenizde bir banka hesabı açtığında siz bu adamın ne kadar parası olduğunu vesaire o ülkenin vergi dairesini otomatik olarak bildiriyorsunuz. Yani İsviçre'nin bu otomatik bilgi değiştirme sistemine katılmasıyla bu gizli banka hesapları mevzusu biraz hikayeden ibaret bir noktaya geldi. Şunu da söyleyelim, İsviçre'nin o meşhur tarafsızlığı da artık yok. Rusya-Ukrayna savaşından sonra İsviçre bankalarındaki Rus oligarkların 7.4 milyarlık servetini dondurdular. Gerçi burada bir tartışma var. Gerçek servetin 200 milyar doların üstünde olduğundan bahsediliyor ve İsviçre'nin yalnızca bunun %4'ünü dondurduğunu vurguluyorlar. Bu nasıl mümkün olabiliyor derseniz işte Rus oligarklar eşinin dostunun üstüne banka hesabı açmışlar veya paravan şirketler vesaire kurmuşlar. İsviçre'de bunlara göz yummuş deniyor. Fakat günün sonunda artık ne olursan ol, kim olursan ol, gel paranı bize ver, paran bizde güvende kalacak anlatısı İsviçre için bitmiş gibi duruyor. Peki bu İsviçre nasıl hala bu kadar zengin diyeceksiniz? Bir kere bankacılık sektörü hala çok kuvvetli bir şekilde yoluna devam ediyor.
Dünyadaki toplam sınır ötesi varlıkların %25'e yakını hala İsviçre bankalarında duruyor. Çünkü İsviçreli bankacıların yıllardan beri gelen bir portföy yönetim tecrübeleri var ve insanlar onlara güveniyor. Ayrıca İsviçre'nin zenginliğini yalnızca bankacılık sektöründen zannetmek büyük bir hata olur. İsviçre böyle sessiz sakin gözüküyor ama endüstriyel üretimin gayri safi yurt içi hasılaya oranı %25'ler civarında. Karşılaştırma olması için söyleyeyim. Sanayi devi denince aklımıza gelen Almanya'da endüstrinin ekonomideki payı %28. Dünyanın en büyük yiyecek içecek üreticisi Nestle bir İsviçre şirketi mesela. Nestle'nin çatısı altında bulunan markalara kendiniz bakın yani. Dünyadaki en büyük 10 ilaç firmasından ikisi olan Roche ve Novartis İsviçre menşeli şirketler. Saat piyasasında Rolex gibi markalarıyla açık ara dünya lideri konumunda. Şöyle söyleyeyim size, saat konusunda en yakın rakipleri Çin'i bile ikiye katlamışlar. Her şeyi bizim toparlamamız gerekirse. Evet, bankacılık gerçekten İsviçre için önemli ama yalnızca kara paranın orada durmasından dolayı bu adamlar zengin demek biraz absürt olur. Gizli milyon dolarların durduğu o hesaplar geçmişte gerçekten de vardı. Ama günümüze geldiğimizde artık bu da biraz geyik meselesine dönmüş durumda. Yani eğer olur da havadan bir 100 milyon dolar falan bulursanız artık İsviçre yerine farklı alternatiflere bakmanız gerekecek.